أعوذ بالله من حق تقاته مسلمون جميعا ولا تفرقوا نعمة الله على شفا حفرة لكم آياتك هم ولا تكونوا الله نتلوها ظلما للعين. صدق الله العظيم عما يصفون.
Sayın Belediye Başkanım, Esnaf Odaları Başkanlarım, değerli üyelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Takvim olarak Ramazan ayının sonuna yaklaştığımız bu mübarek günde bizimle beraber oruç açma lütfunda bulunduğunuz için Ticaret Borsası adına hepinize teşekkür ederim. Ramazan ayı her yıl olduğu gibi bu yılda bizleri karşıladı. Ramazan ayı sadece bir aylık ibadet değil, aynı zamanda manevi bir yolculuktur. Bu ay boyunca oruç tutarak kendimizi deniyor, sabır ve dayanıklılık kazanıyoruz. Ramazan ayı bizler açlık ve susuzluktan değil, sabır, hoşgörü, merhamet, paylaşım gibi önemli değerleri hatırlatıyor.
Bu ayda kendimizden başka insanların ihtiyaçlarını düşünerek yardımlaşma ve paylaşma duygularını geliştiriyoruz. Sözlerime son verirken Kozan Ticaret Borsası olarak yirmi birincisini düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğine katılmanızdan dolayı hepinize meclisim, yönetimim ve şahsım adına hepinize çok teşekkür ederim. Ee, yaklaşan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı canı gönülden kutlarım. Afiyet olsun. İyi akşamlar efendim.
Değerli misafirlerimiz, şimdi Kozan Müftümüz Mustafa Kaya Hocam bir kısa dua yapacak. Sonra ezanla iftarlarımızı açacağız.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin için açlığa ve susuzluğa katlandık. Dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, ellerimizi kötülüklerden çektik. Yüzümüzü sana döndük. Senin verdiğin nimetlerle iftarımızı açıyor, ihsanına seviniyoruz. İftar sevincimizi çoğalt. Bizi birbirimize kardeş eyle Allah'ım. Ramazan'ın başından bu yana tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri, okuduğumuz, dinlediğimiz mukabeleleri, verdiğimiz vereceğimiz hayır ve hasenatları, zekatları, fitreleri, fidyeleri dergah-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile karin eyle Allah'ım. Te girebilen kulların zümresine cümlemizi ilhak eyle Allah'ım. Rabbim kabul eylesin.